Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte iki şiş çok seveceğiniz örgü modelini detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sizler de hazırsanız hemen örgümüze başlayalım arkadaşlar. Şöyle cam bebeğin şöyle tatlış pembe bir rengiyle sevgili hanımlar, antipiyelik bir ip, 100 gramlık bir ip sevgili hanımlar. Orta kalınlıkta bir ip, şöyle göstereyim. Orta kalınlıkta bir ip. Evet, örgüsü ve dokusu çok güzel olan bu cam bebeğin ipiyle hemen sizlere nasıl bir güzellik yapacağım acaba? İnşallah beğeneceğinizi düşündüğüm hem şık hem gösterişli hem de harika, şahane, muhteşem bir model diyorum arkadaşlar. Model yapacağız. Evet, şöyle ben bir ters bir düz zemin hazırlığı yaptım. 3,5 numara şiş kullanacağım güzel hanımlar. Hemen ilmek sayılarımı da size vererek modeli hemen geçeceğim. İki şiş çok beğeneceğiniz örgü modelini detaylı bir şekilde anlatacağım. İnşallah takip ederseniz anlarsınız güzel hanımlar. Oldukça kolay, güzel, çok güzel. Ben çok beğendim, bilmiyorum. Sizler ne dersiniz? Harika bir model, şahane bir model sevgili hanımlar. Evet, şöyle hemen modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Evet hanımlar, ben bir ters bir düz yaparak şöyle bir lastik uygulaması yaptım. Hemen ilmek sayılarımı da sizlere bir vereyim. 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmek. Ne yaparsak yapalım 7 ve 7'nin katlarından yapıyoruz. Hemen şu şekilde 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7 ve 4 ilmek bakın. Şu iki ilmeğim modelime ait. 2 ilmeğim de sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeği. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Modele geçiyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi hemen şöyle örmeden aldım arkadaşlar. Şimdi burada iki tane ters yapıyorum. 1, 2. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters yaptım. 1, 2. Şimdi 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane düzümü de yaptım. Şimdi bir modelim bu şekilde arkadaşlar. 7 ve 7'nin katlarından yapıyorduk. Bu bizim kenar ilmeğimiz. Bakın kenar ilmeğimiz 2, 4, 6, 7. Kenar ilmeğimle birlikte 8 tane ilmeğim var burada. Evet, şimdi 2 tane ters yapıyorum. 1, 2. Yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, iki tersimden sonra 5 tane düz yaptım. Bakın burada 3 tane ilmeğim kaldı. Şimdi 2 ters ara ilmeğim. Bunu da son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim. Evet, modelimin zemin hazırlığı diyorum. Birinci sırasını bu şekilde hazırlamış oldum güzel hanımlar. Şimdi modelimin ikinci sırasında ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Örmeden hemen 1, 2, 2 düz yaptım. 5 ters. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane kenar ilmeğim, 2 düz, 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 2 düz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 2 düz. Evet güzel hanımlar, ben size modelimi iki model üzerinden anlatacağım. Şöyle modelimin ikinci sırasında bu şekilde yaptım. Şimdi modelimin sıra numarası vermeyeyim arkadaşlar. Elimi takip edin. Yanlış veririm sonra beni takip edersiniz. Siz elimi takip edin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın 1, 2. Bakın kenar ilmeğimden sonra 2 tane ters. Şimdi bakın hanımlar, burada 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğimi örüyorum. Bakın birinci düz ilmeğimi ördüm. Şimdi burada 4 tane düz ilmeğim kaldı. Şimdi şu 3 düz ilmeğini örmeden diğer şişime aldım bakın. 1, 2, 3. Burada bir tane düz ilmeğim kaldı. Şu arkadaki birinci aldığım ilmeği bakın arkaya alacağım. Buradaki iki ilmeği de sevgili hanımlar öne alacağım. Bakın şöyle. Şimdi burada bir düz yaptıktan sonra bir kez doluyorum. Burada 1, 2, 2 düz yapıyorum. Buradaki bir ilmeğimi buradaki tek kalan düz ilmeğimle birlikte örüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi yine 5 ilmeğimiz oldu. 1, 5 düz ilmek. Burası kenar ilmeği, 2 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı sayımız oldu. Bir modelimizi yine böyle yaptık. 2 ters. Tekrar burada bir model daha yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek üzerinden. Birinci düzümü örüyorum bakın. 1, 2, 3. 3 düz ilmeğimi diğer şişime alıyorum. Hemen şu üçüncü ilmeği başa alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi de ilmeğimin şişimin başına alıyorum.
Bakın. Bir doluyorum. Bakın bir düzden sonra burada bir doluyorum. 1 2. Bu üçüncü ilmeğimle burada tek kalan 4 5. düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın. Evet bakın hanımlar. Yine 1 2 3 4 5. Yine aynı sayımıza ulaştık. 1 2 ters, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz arkadaşlar. Kenar ilmeğim 2 düz, 5 ters, 2 3 4 5. Arttırdığım ilmeği de ters ördüm bakın. Yine 2 düz, 5 ters, 1 2 3 4 5. Arttırdığım ilmeği ters ördüm. Yine 2 düz, 1 2 ve kenar ilmeğini ters ördüm. Evet, modelimizin arka yüzünde de bu şekilde yaptık. Tekrar ön yüze geldik sevgili hanımlar bakın. Modelimin ön yüzünde yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yok. Sadece modelimizin belli bir yerinde model kuruyoruz. Sayısını şu an veremedim. Başka da model kurmuyoruz. Bu şekilde düz olarak gidiyoruz ve muhteşem bir model ortaya çıkıyor sevgili hanımlar. İlmekleri gördüğümüz gibi örelim. Bu şekilde 5 düz 2 ters. Evet. Bakın şu şekilde ördüm arkadaşlar. İki model üzerinden modeli anlatıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzünde de modelimizin yine arkadaşlar ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. 2 kenar ilmeğim 2 ters, pardon 2 düz 5 ters. 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 kenar ilmeğim 2 düz ve kenar ilmeğim. Ara ilmeğim, kenar ilmeğim diyorum. Evet, örgümün arkasında da bu şekilde yaptım. Yine ön yüzündeyiz. Bakın. Şimdi şurasını 1 2 oldu. Bakın hanımlar, şu doladığımız yere değil, 1 2 oldu. Şimdi burayı sayacağım sizlere bu sıradan sonra. Nasıl, nerede model kuracağınızı da göstereceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2. Bakın 2 ters. 1 2, 3, 4, 5. Bakın 5 düz ilmeğimi tekrar ördüm. Yine 1, 2, 2 ters yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bakın 5 düz ilmeğimi ördüm. 2 ters. 1, 2 ve kenar ilmeğim. Bakın hanımlar. Şimdi yine arkada da örgümüzün arkasında da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğim 1, 2 düz. Yine 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. 2 düz. Arkasında ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 2 düz. 1, 2 ve kenar ilmeğim. Evet, arkamızda tamamladık arkasını da. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz hanımlar, bakın. Şimdi sevgili hanımlar, burada sizlere göstermek istediğim sayı var. Bakın şuradan dipten sevgili hanımlar, pembe olunca parlıyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6 sıra yapmış olduk. Yani şuradan itibaren, dipten itibaren. Bakın şuradan itibaren. Şöyle göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane olduğu zaman burayı sayacaksınız. Modeli tekrar şurada yaptığımız modelimizi kuracağız. Bu kadar kolay hanımlar. Çok düz bir modele sadece bir sırasında model kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters. Bakın kenar ilmeğimden sonra 2 ters. Şimdi burada bakın benim 2, 4, 5 tane düz ilmeğim var. Birincisini düz örüyorum. Bakın birincisini düz örüyorum. Burada 3 ilmeğimi bakın örmeden diğer şişimi alıyorum. Ve buradaki baştaki ilmeği sona, arkadaki 2 ilmeği de başa takıyorum arkadaşlar. Burada bir doluyorum. Bakın bir düz yaptıktan sonra bir doluyorum. Ve burada değiştirdiğim ilmeklerimi 1, 2, üçüncü ilmeğimle bakın iki tane düz ördüm ya. Üçüncü ilmeğimle buradaki beşinci ilmeğimiz düz ilmeğimizi birlikte örüyoruz.
Evet hanımlar, bakın şöyle bir model oluşturmuş olduk sizlerle. Bakın oldukça kolay ve ilerledikçe çok güzel bir model oluyor. 1, 2 ara ilmeğimi yaptım. Evet bakın şimdi yine burada bir düz örüyorum bakın arkadaşlar. Bir düz ördüm. Hemen hemen dolayarak da burada ilmekleri değiştirebilirsiniz ama sıkıntı olur hanımlar ilmek değiştirirken. Nasıl olsa burayı örmüyoruz. Dolamasını yaparız. 3 düz ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Baştakini arkaya, arkadaki iki ilmeği bakın ortaya alıyoruz. 1, 2. Bakın burada bir tane düz ilmek almıştım. Bu dolama ilmek değiştirirken elimize dolaşmasın diye yapmadım. Şimdi doladım. Burada 1, 2, 3. ilmeğimle buradaki düz ilmeğimi de birlikte örüyorum. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yine ilmek sayımız 5 oldu. Ara ilmeğim olan iki tersi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle ters olarak ördüm. Evet hanımlar, bir modelim bu şekildeydi. Şimdi örgümüzün arka yüzünde yeni bir modele geçeceğimizde hani ilk nasıl başlıyorduk o şekilde başlıyorduk ya, o şekilde oluyor ama örgümüzün arkası da modelimiz, pardon burası son sırası sevgili hanımlar. Ön yüzde modeli kuruyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm, 2 düz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2 ve kenar ilmeği. Evet güzel hanımlar, bir iki tane model ben size anlattım. İlk başta modelin başında bir göstermiştim. Bir de şu modeli nasıl oluşturduğumu sizlere gösterdim. Hemen şurada sayacaksınız hanımlar. Gösterdiğim gibi size biraz önce. Bakın şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 olduğu zaman, 6'ya tamamladığınız zaman ön yüzünde modelimizi bu şekilde kuruyorsunuz. Bu kadar kolay bir model anlattım hanımlar size. İnanın ben çok severek yaptım. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm harika, güzel bir model. Şimdi tabii ben kamera öncesinde bir hazırlık yaptım. Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar.
Evet, kamera öncesinde hazırladığım ekran arkasında bakın hanımlar, böyle güzel bir model ortaya çıkacak. Şahane bir model. Bakın şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten çok çok güzel. Bakın sizlerle biz şöyle bir modeli, şu alt zemin kuruluşunu gösterdim. Bir de şu bir modeli size gösterdim sevgili hanımlar. Hemen şu modelimizin toparlama şeklini de gösterdim. İnşallah sizler devamını videoyu başa dönerek nasıl yaptığımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça kolay. Zaten bir tek şuralarda model kuruyoruz. Oldukça kolay, güzel, şahane bir model bakın. Gerçekten can bebeğiyle de ne yaparsak yapalım yumuşacık oluyor güzel hanımlar şöyle. Bebek örgülerine çok yakışacak can bebeğinin ipleri. Kendinize de bluzlar, kazaklar yumuşak olur hanımlar, yapabilirsiniz. Bakın harika bir model oldu. Şöyle hemen arkasından da bir göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde ajurlu, şahane, güzel bir model sevgili hanımlar. Evet güzel hanımlar, iki şiş çok seveceğiniz örgü modelini detaylı bir şekilde ben sizlere anlattım. Sizler bu modelimizden yelekler, hırkalar, atkılar, bereler, süveterler, dilediğiniz her örgü modelini yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde yakadan başlamalı, eteğinden başlamalı yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Kapşonlu hırkalar, yelekler yapabilirsiniz. Kaşkollar, bayan yelek modellerine çok yakışır hanımlar, çeyizlik yelek modellerine. Bayan dediğim gibi bundan şal bile yapabilirsiniz. Muhteşem olur. Hafif olmasını istiyorsanız bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Misinalı şişler kullanarak harika olur arkadaşlar. İster etol şallar yapın, ister hırkalar, yelekler yapın ama 10 numara, 10 yıldız bir model sevgili hanımlar. İki şiş çok seveceğiniz örgü modelini detaylı bir şekilde ben sizlere anlattım. İnşallah beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım.